Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi iki Eylül haftasının açılımlarımız devam ediyor. Bugün açılımını canım ikizler yap- yapacağız. İkizleri seviyorum. Şimdiden dediğim gibi bütün hayrına olması dileğiyle yirmi iki Eylül haftasının çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Benimle uyumlanan arkadaşlarım dediğim gibi videoların altında yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar. Bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Yükseni ikizler, güneşi ikizler, ay burcu ikizler. Benimle de uyumlanabilirler arkadaşlar. yirmi iki Eylül haftası canım ikizlerimizi ne gibi döngüler bekliyor? Bakalım. İki kart attı. Şu an tutulmalar üç ay altı ay sürdüğü için arkadaşlar hepimiz bazı konularla sınanıyoruz ve de zorlanıyoruz ama dediğim gibi bizim hayrımıza olan şekilde dediğim gibi tamamlanmalar ya da bitişler olacağına olacağına emin olun arkadaşlar. Biraz bazen bir bitiş bir başlangıçta simgeler. İnşallah size de güzel şekilde dediğim gibi rahat bir şekilde tutulmalardan az böyle etkilenme şeklinde devam edersiniz. Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Her zaman videolarımı belirtiyorum. Birebir birebir bakım yaptırmak isteyenler arkadaşlar YouTube kanalımda ve yedi yirmi dört WhatsApp'tan asistanıma ulaşabilirsiniz. Randevu bir şekilde de bakım yapabiliriz dediğim gibi. Şimdiden bütün hayrına olması dileğiyle. Şöyle bakalım. Kupa sekizlisiyle bu hafta bir açılım yaptık. Şimdi bu hafta ben şimdi normalde iki burç çektim. Siz üçüncü oluyorsunuz ama bu hafta bir gerginlik her safhada herkeste oluyor herhalde. Sizin de herhalde ilişkiler açısından e, çok bir burçta da öyle tutmuştu. Hemen hemen aynı, aynı çıkmıştı. Şimdi bir uzaklaşma enerjisine girmiş olan İkizler Burcu canlarım benim. Size iyi gelmeyen bir ilişkiden, size iyi gelmeyen bir dostluktan, akrabadan, aileden, çevreden fark etmiyor. Artık diyorsunuz ki ben gardımı alıyorum ve yoluma bakıyorum. Burada bunu da yapıyorsunuz arkadaşlar. Size hizmet etmeyen ama adaletli bir şekilde, kararlı bir şekilde mücadele etmişsiniz etmişsiniz ama bakıyorsunuz ki yok. Karşınızdakiler sizi anlamıyor. Ben artık diyorsunuz üzülmek istemiyorum. Duygularımın sömürülmesini istemiyorum. Uykusuz geceler geçirmek istemiyorum. Ben artık dediğim gibi kılıçlarımı kuşatıp e, dedim ya asker gibi beklemek istemiyorum. Dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Artık burada bazı ikizler kopuşları ya da sert bir şekilde bitişleri ya da uzaklaşma enerjilerini kararlı bir şekilde dediğim gibi uzaklaşma açısından kararlarını alıp uzaklaşma yönünü seçtiklerini görüyorum. Burada diyorsunuz ki artık beni kimse üzemez.
Ben kendi ışığımla kendi yolumu bulacağım. Siz beni üzmeye hakkınız yok dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Duygularınızın sömürüldüğünü, maddi manevi sömürüldüğünüzü hissediyorsanız canım ikizler, ikizlerim ve hep uzaklaşma enerjisi, bir gerginlik enerjisi sizi biraz daha çok yalnız kalmaya ya da insanlardan, dediğim gibi toplumdan uzaklaşma yönünü daha çok dinlenmeye, daha çok nasıl desem kendinizi bulmaya yitiyor olabilir. Bunu da yapacaksınız. Bu hafta daha çok birçok bu ikizler burcu bitmesi gereken ilişkiler, arkadaşlık, dostluklarla alakalı. Burada genel açılım olduğu için arkadaşlar üzerinize uyanları alın. Uzaklaşma enerjisi olacak. Burada maddi anlamda kayıp yaşadıysanız da dediğim gibi para konularla alakalı da beni dinleyen ikizler burcu arkadaşlarınız varsa iş kaybı, para kaybı, iflas olabilir. Beklentilerimle alakalı ben adaletli davrandım herkese ve beni aşağı çektiniz. Para kayıpları yaşattınız, maddi manevi düşürdünüz ya da elimde avucumda bir şey kalmadı. Bununla alakalı bir uzaklaşma enerjisi, işin işinizden de alakalı olabilir bu arkadaşlar. İşten artık verim alamıyorum, bana hizmet etmiyor, benim alacağım, alacağım yani nasıl desem benim çalıştığımı karşılamıyor ve bunlar burada ben mutlu değilim, mutsuzum dediğiniz bir durumda olabilir. Bu konularla alakalı uzaklaşma durumunuz söz konusu olacak. Burada mücadele ettiğiniz şeyleri artık mücadele etmekten bırakıyorsunuz. Daha çok kendinize yöneliyorsunuz, daha çok para konularına, daha çok mutluluğu arama yoluna doğru girecek olan birçok ikiz, bu ikizler burcu arkadaşlarımız var. Burada ilişkilerle alakalı genelde biraz daha çok hüsran, aldanma ve aldatılma. E, aldatılma dediğim gibi genel olarak duygularınızı sömürmüş olabilir. Sizi işte seviyorum deyip kandırmış olabilir. Beklentinize karşılık vermiş olabilir arkadaşlar. Ya da ihanete uğramış olabilirsiniz. Dediğim gibi üçüncü şahıslar deşifre olmuş olabilir. Burada daha çok e, bu haftada genelde bunun etkisini hissediyoruz diyor. Burada hizmet etmediğiniz, ister evli olun ister dediğim gibi e, ilişkiniz olsun. E, size hizmet etmediğiniz şeylerin önünü göreceksiniz arkadaşlar. Ve de dediğim gibi siz kendi yolunuzu, kendi rehberliğinizi, kendi ışığınızla kendinizi bir ermiş modunda zaten ermiş olacaksınız. Pişeceksiniz her konuda. İlahi de bunu size gösterecek. Diyecek ki sen önüne bak. Sen kendi yolunu, kendi ışığını, kendine güven. Kendi, ben senin arkandayım diyecek ilahi size. Ve bu konularla alakalı güç gelecek size arkadaşlar. Önümüzdeki altı gün, altı hafta, altı gün. Biz bunu bir haftalık çektiğimiz için önümüzdeki süreçte fark et, fark olabilir.
Altılı vakitlere çok dikkat edin. Altı güne dikkat edin. Geçtiğimiz altı hafta içinde de olabilir arkadaşlar. Güneş gibi parlayacaksınız ve adım attığınız neyle ilgiliyse ikili ilişkilerle alakalı güzel ilişkilere adım atacaksınız. Size hizmet etmeyenleri bırakıp yeni insanlarla tanışacaksınız. Eğer ki yok ben barışmak istiyorum, uzaklaşmam enerjim bununla alakalı derseniz de dediğim gibi bu dinlenme sürecinden sonra tekrar barışma, tekrar bir araya gelme olma durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Çünkü uyumlanan arkadaşlarımıza göre de değişiyor. Eğer ki yok ben ikili ilişkilerimde ilişkim yok diyorsanız ikili ilişkiler geçmişten gelen, sizi üzen, sizi yıpratan ilişkilerle alakalı göz önünde bazı şeyleri bulundurup ben aynı sorunu yaşar mıyım, yaşamaz mıyım gibi kaygısını yaşıyorsanız ve bu döngülerden geçmişseniz diyor ki burada bu olmayacak. Size gelen güçlü olacak. Dediğim gibi sağlam bir ilişki, kadersel ilişkilere adım atma durumu söz konusu olacak canım ikizlerim. İş konusunda para konularında bu hafta dikkat edin arkadaşlar. Sizi aşağı çekmeye çalışan insanlar olacak. Özellikle adaletle alakalı. Hukuki, hukuki yerlerde bir alacağınız varsa para konuları olsun, işte evrak konuları olsun, yurt dışı bağlantılı bir durumunuz varsa diyor. Bununla alakalı bir haber gelecek ama bunun için mücadele etmen gereken bir süreçten de geçmiş olabilirsin ya da geçiyor olabilirsin. Ve her şekilde kendini böyle içe kapatma diyor ikizler. İkizler yani bu hafta çok e, inişli çıkışlı bir durum içinde gördüm. İnşallah ki en kısa zamanda bazı şeylerle alakalı bir arınma sürecine gireceksiniz ama bunun için diyor ki sen ilahiye güven diyor. Bak diyor keskin ol diyor. İlahi sana kat kat seni her konuda ödüllendir ve güçlü maddi manevi arda arda sana gelecek haberler seni şükür ettirecek ya da iyi ki de olmamış dediğin süreçlere doğru gitme durumu söz konusu olacak. İşi olmayan arkadaşlarımız özellikle iş konularıyla alakalı, beklentilerinizle alakalı gerginsiniz, hanenizde mutsuzsunuz, ailenizde gerginlik yaşıyorsanız diyor ki buradan da bazı şeyler maddi ve manevi psikolojik olarak insanlardan ele etek çekme, biraz daha çok uzaklaşma, kırmadan, kırılmadan biraz kendimi toparlama sürecine ihtiyacım var diyen ikizler burcu arkadaşlarımız. Burayla uyumlanan arkadaşlarımız varsa da diyor birli vakitlerde onlara güzel bir haber gelecek. Üçlü vadelerden üç aydır, yani üç aydır işsizlik varsa, üçlü vadelerde üç haftadır işsizseniz bu konuyla alakalı da diyor ilahiden diyor, e, ilahiye güvenin, başvurun diyor. Ve bu haftanın sonuna doğru güzel haberler alacaksınız ama fırsatlara arkanızı dönmeyin. Bazı arkadaşlarımız e, En ufak şeyden mesela bura bana göre değil dediği yerden güzel kazançlar da yaratabilirler ama bunu gözlemlemeniz lazım. Yani burada diyor ki kabul edin. Size gelenleri kabul edin ve maddi manevi güçlenin canım ikizlerim. Yeter ki diyor arının. Arınma sürecinde zaten birçok burçta da var bu. Size direkt net çıktı. Keskin net duruşlar, sabit duruşlar, artık ben ben değilim diyeceksiniz. Burada biraz daha çok e, karşı taraflara, yani sizi üzen, size yanlış yapan, hakkınıza, hukukunuza giren, işte aile konularıyla alakalı sınanıyorsanız, her konularla alakalı sınanıyorsanız diyor, diyor ki burada artık net olacaksınız. Hakkınızı arayacaksınız. İlişkinizse hesap soracaksınız. Yoksa hadi eyvallah diyeceksiniz. Burada benim artık hayatımda yanlışa ve ikile, iki, lafımı ikiletmeye e, meylim yok dediğiniz kişiler ve kişilikler olacak çevrenizde. Bununla alakalı dediğim gibi keskin olacaksınız, kararlı olacaksınız, eski iki gibi olmayacaksınız. Ve bu, bu durum şu anda bütün birçok yüzde yetmiş ikizde de var gibi hissettim. Ama sen yeter ki sakin ol, iyi düşün, maddi manevi işine gücüne ver. İşin yoksa işe gireceksin. Yeter ki diyor kendini e, verdiğin kararlarda haklı mıyım, haksız mıyım? De, e, bunu sorgula diyor ikizler. Bazen sinirle verilen e, e, şeyler, e, kararlar boşa da çıkabilir. Bu süreç biraz bulutludur arkadaşlar. Ama diyor burada hizmet etmediğin, sizi yoran, süregelen sıkıntılı ilişkiler varsa, arkadaşlıklar varsa, iş konuları varsa bunlara veda etme zamanı geliyor ve güçlenme sizin açınızdan önümüzdeki süreçte siz daha çok maddi manevi güçleneceksiniz canım ikizlerim. Burayla uyumlanan arkadaşlarımızı yorumlara bekliyorum. İnşallah e, hakkınızı hayırlısı olması dileğiyle. Ama sakin olun, relax olun, ilahiye güvenin arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. E, destekleriniz her şekilde beni mutlu ediyor arkadaşlar. Her şekilde bana destek veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle. yirmi iki Eylül haftasında bu kadardı. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.